Tamam. Yok işte. Bir daha bakayım. Arkam döneyim işte. Arkam döneyim. Arkam döneyim. Tamam.
Mağaranın içindekileri göster bana. Adamlarını buraya gel.
Adam daha kaçamıyor. Gördüğünce bak adam.
Yo yo, emin olamıyorum.
Kapan tutan! Kapan!
Daha demin de gitti dediniz, geldi. Bunlar harami olunca bunlara güven olmuyor. Neyse şimdi hem haramiden kurtulmuş oldum, baş haramiden hem de aslandan kurtuldum, iyi oldu. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar konuşurken böyle en son gümbürtülü bir ses çıktı. O neydi? Burada kapı mı var? Şuradan mı çıktı o ses? Ben gök gürledi falan zannettim. Bir şey söyleyeceğim. Ne dediler buna? Şimdi açıl susam açıl.
Bağlı kızım, tamam.
He, bir dakika. Açıl susam açıl deniyor. Şu taş parçası oynuyor. He, öyle mi? Yani hadi, yani inanılacak bir şey değil de hadi hatırınız için o zaman üçe kadar bir sayıyorum. Üç deyince bir söyleyelim bakalım da ne olacak bir görelim hadi. Bir, iki, üç. Yarım bakayım lan olsun. Aa! Koskocaman bir mağara. Her yer hazinelerle dolu. Sesler geliyor, sesler geliyor. Arkadaşlar bunu açmaya açtık ama nasıl kapatacağız? He, o zaman bir üçe kadar sayalım da kapatalım onu biz. Bir, iki, üç. Kapat, susam, kapat.
Oh, aslandan kurtuldum.
Aha geldi.
Olur mu? İmdat! İmdat! İmdat!
Aa, İmdat!
Sesler kesildi.
Aylin ver ben tutayım bunu.
Sesler kesildi. Ay ne diyorduk arkadaşlar bu kapıyı açmak için? O zaman size zahmet. Bir, iki, üç. Açıl susam açıl.
Hazineleri çaldı.
Mağaranın içi ağzına kadar bunlarla dolu. Ben ancak bir tanesini alabildim, gücüm ona yetti. Masum insanlardan aldıkları bütün değerli eşyaları anlatıyorum ya işte. Değerli, değerli eşyaları, pırlantaları, mücevherleri.
Ama cadı gelmiyor.
Ama susmazsanız anlatamam.
Bak cadı gelmiyor. Bekle, cadı gelmiyor.
Gelecek, gelecek.
Hepsi bunun içinde. Şimdi ben diyorum ki bunları alayım, ihtiyaç sahibi insanlara dağıtmak için köye gideyim.
Ama cadı nerede? Cadı nerede?
Öyle yaptım değil mi?
Cadı orada, cadı gelecek dedim. Cadı sonlarda gelecek.
Ama azıcık soluklanayım, azıcık soluklanayım. Gerçekten ben çok yoruldum.
Yine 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 yine.
Çekilin sen ya! Çekilin sen ya! Ya buradaydın! Seni gördüm takip ediyorum!
Kaçma, bir şey olmaz.
Gelmiyor, abi gelmiyor.
Hadi
Abi gelmiyor.
Cadı gel, koş koş koş. Devine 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 devine.
Ya! Bir dakika dur! Ne? Ne dedin?
Çok açım.
Sen aç olduğum için mi kovalıyorsun beni?
Evet.
Ben sana yemek versem beni kovalamaktan vazgeçer misin?
Gerçekten verir mi arkadaşlar? Güvenebilir miyim yani? O zaman tamam.
Ben Ali Baba.
Ben de çöl aslanı.
Memnun oldum.
Ben de.
Tamam.
Otur kızım.
Şöyle aslanım.
Ay.
Sen benim karnımı nasıl doyuracaksın?
Şu an onu halletmeye çalışıyorum. Bir dakika. Biraz sabret. Sen şimdilik şunu idare et. Sonra gerisini hallederiz. Bak sen biraz önce kimi kovaladın biliyor musun?
Kimi?
Baş haramiyi. Burada kırk tane harami var. Bu arkadaki mağaranın içinde bunun gibi yüzlerce çuval var. Ne kadar masum insan varsa hepsinden almışlar almışlar oraya koymuşlar.
Baba.
Ben de bir çuval zar zor yaptım. Şimdi diyorum ki bunu alayım köye götürüp ihtiyaç sahibi, yani gerçek ihtiyacı olanlara geri vereyim diyorum.
Fare var. Bu, bu da ne?
Sen de bana bu noktada yardımcı olursan hem her gün
Fare mi?
Aslan.
karnını doyururum hem de en yakın arkadaşın olurum.
Aslan. Aslan fare olanı adı da imdat imdat.
Ya benim hiç arkadaşım olmamıştı. O zaman arkadaşım...